Merhaba sevgili Anatolia Didyma Yapı izleyicileri. Ben Deniz Cüneyt Çelik. Bugün size iki tane dairenin tanıtımını yapacağım. Bir tane 2+1 açık mutfak, bir tane de 3+1 açık mutfaklı bir dubleksimizin tanıtımını yapacağım. Şu anda Didim Altınkum mahallesindeyiz. Denize yürüme mesafesinde sıfır konumdayız. Evet. Videomuza başlamadan önce sayfamıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Dairemizin içine giriş yaptığımızda yukarı kısmında şu şekilde bir gergi tavan ve bu şekilde uzun bir koridoru bulunmakta. Şöyle görmüş olduğunuz gibi görüntülü diyafon ve buradan ilk sağda birinci yatak odamız. Binanın dış cephesi komple şöyle görmüş olduğunuz gibi cam giydirme mevcut. Metrekaresi, bu yatak odamızın metrekaresi yaklaşık olarak 10 ile 12 metrekare arasında değişmekte. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi tavanlar komple led ve spot aydınlatma kullanılmış alçıpanlarla şöyle güzel bir manzarası mevcut. Yatak odasından şöyle çapraz bir şekilde rahat bir şekilde denizi seyredebiliyorsunuz. Denize çok yakın konumda, sıfır diyebileceğimiz bir konumda yatak odaları, binamız. Devamından ikinci yatak odasına geçiş yapalım. Bu videoları biraz hızlı geçeceğim çünkü iki tane videoyu birden paylaşmış olacağım. Hem dubleksi hem de 2+1 dairemizi görmüş olmanız için. Şöyle ikinci yatak odamız da burası. Aynı standartta tavanlar, led ve spot aydınlatmalar. Şöyle manzarasını kapatmamak için giydirme cam kullanılmış binada. İkinci yatak odamızda yaklaşık olarak yine 9-10 metrekare genişliğinde. Yazlıkçılar için gayet ideal büyüklükte ve kullanışlı. Belirttiğim gibi yorumlarda da merak ettiğiniz konular neler varsa o konuda yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Size yardımcı olmak için elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Şurada da görmüş olduğunuz gibi televizyonunuzu bağlayabileceğiniz yer. Devamından banyo tuvaletine geçiş yapalım. Burası da kullanabileceğiniz banyo tuvaleti. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Seramikler porselen seramik kullanılmış. Yukarı taraftaki beyaz, grimsi gümüş, ortadaki grimsi gümüş, en alt yine beyaz renk tercih edilmiş. Şöyle bu da lavabomuz. Hilton banyolar.
Evet ve duş yerimiz, gömmeli duş yerimiz de mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arada çıtalar kullanılmış seramiklerin arasına. Sarı renkte çıtalar kullanılmış. Devamından hemen salonumuza doğru geçiş yapıyoruz. Çok güzel bir esintisi mevcut. Kapılar açıldığı sırada. Şöyle içeriye girdiğimizde sol tarafımızda mutfak bölümü, sağ tarafa da düşen bir oturma alanı olan salon oturma alanı gayet ferah, geniş ve kullanışlı. Bu kısımda da televizyon ünitesinin olduğu yer. Şöyle gösterelim size. Mutfağımızı tam karşıdan görmüş olmanız için karşıdan gösterelim. Mutfağımızda şöyle diyeyim. Mutfak tezgahında kullanılan seramik kısmında cam kullanılmış bu sefer. Tercih edilmiş mavi renkte cam. Bunlar seramik değil. İlk defa burada kullanıldığını gördüm. Gerçi bir tane villada da kullanılmıştı. 3 boyutlu desen vardı üstünde. Tezgahımız granit, siyah galaksi granit tercih edilmiş. Mermer tezgah. Mutfak dolapları tek renk. Mutfak dolaplarının kulplarını böyle dikkatli bir şekilde baktığımız gibi şöyle ortasında sarı bir renk mevcut. Ve spotlar şöyle göstereyim biraz daha net bir şekilde. Spotlar da şöyle sarı renk. Sarı tonda burada çok fazla tercih edilmiş ve kullanılmış. Yerlerde beyaz renkte 60'a 60 granit seramik tercih edilmiş, kullanılmış. Buradan da direkt balkonumuza geçiş yapalım. Kullanabileceğiniz güzel, geniş bir balkonu mevcut. Şöyle etrafını az çok size göstermiş olalım. Şöyle insanlar çok rahat bir şekilde buradan siz de yürüyerek denize gidebilirsiniz. Şöyle gösterelim size. Gayet kullanışlı, güzel bir dairemiz, güzel bir yazlığımız. Altınkum'un göbeğinde şöyle geniş, kullanışlı bir balkonu mevcut. Şimdi devamından dubleksimize doğru geçiş yapalım. Onun da tanıtımını yapalım. Buyurun devam edelim. Şöyle dubleksin ana girişi burası da. Şöyle bir çelik kapısını da gösterelim size. Böyle güzel bir çelik kapı. Dubleksimizin de holuna, koridoruna giriş yaptığımızda şöyle L şeklinde yukarıya çıkan basamakları bej mermerlerden yapılmış. Yukarı tavan, gergi tavan kullanılmış tavan kısmında, koridorlarda genelde daire ve dublekste onlar tercih edilmiş.
Yatak odalarının hepsi aşağıda. Şu şekilde görmüş olduğum birinci, ikinci ve üçüncü yatak odası. Bir banyo tuvalet, yukarıda da yine salon ve banyo tuvalet ve terası mevcut. Buradan birinci yatak odamızı gösterelim. Yaklaşık 8-10 metrekare genişliğinde. Alttakinde kullanılan stilin aynısı burada da kullanılmış, tercih edilmiş. Burada iki videoyu birlikte çekmemin sebebi isteyen 2+1 daireyi tercih eder, isteyen de dubleksi tercih edip gelip yerleşebilirler. Bu da ikinci yatak odamız. Yine aynı standartta yaklaşık olarak 10 ile 12 metrekare burası da sanırım. Evet. Televizyonun olduğu yer. Bu metrekareler aslında bir yazlıkçı için gayet ideal ve yeterli büyüklükte. Evet, şöyle göstermiş olalım. Diğer 3 görüntüsünü de net bir şekilde gösterelim size. Tavanlar bu şekilde. Devamından üçüncü yatak odamız. Şu anda dikkat ettiyseniz aşağı kattaki 2+1 ve salonun aynısı neredeyse bu katta oluşmuş oluyor. Biraz buranın koridoru geniş tutulmuş. Şöyle tavan kısmını da gösterelim size. Spot ve led aydınlatmalar. Evet. Burası kullanabileceğiniz uzun bir ama biraz dar aslında bir balkon. Şöyle dışarısı çok estiği için çok fazla uzun anlatmayacağım. Direkt içeriye geçeceğim çünkü. Şöyle bir balkonumuz. Buradan da giriş kattaki banyo tuvaletimiz. Şöyle duş yerimiz. Alttakilerle 2+1 daire ile aynısı yerlerde kullanılan seramikler, porselen seramikler, duş yerimiz ve Hilton banyomuz.
Evet, ayna kısmımız bu şekilde. Devamından teras kısmımızdaki salon ve terasa geçiş yapalım. Burada da kullanılan spot aydınlatmalar da bu şekilde. Evet, şu şekilde salona çıktığımız zaman teras katına karşınızda kullanabileceğiniz güzel genişlikte bir teras alanı. Burada mutfak bölümümüz. Mutfak bölümündeki en güzel taraflardan bir tanesi de bu ortaya attıkları bar sehpa mı diyelim, masa mı diyelim, tam ismini bilemedim işin açıkçası. Bu kısım oluyor. Burada çok rahat bir şekilde yemeğinizi masa niyetiyle kullanabileceğiniz bir alan olmuş oluyor. Servis yapabileceğiniz bir kısım oluşturulmuş. Şöyle yine seramik bölümündeki kısımda camlar kullanılmış. Elbette ki şöyle söylemiş olduğumuz gibi tek renk. Buradan alt kısmında da çekmeceler, dolaplar mevcut. Şöyle gerekli malzemelerinizi oraya da atabilirsiniz. Burası da ikinci banyo tuvaletimiz. Bir tane giriş katında vardı. Bir de yukarı katta burada var. İkisini de rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde havalandırmadan yukarıya doğru havalandırması mevcut. Burası da salonun oturma alanı burası. Görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz televizyonunuzu bu tarafa ya da bu tarafa, hangi tarafa isterseniz de atabilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Şimdi en güzel tarafı, en can alıcı tarafı tabii ki de bu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Altınkum plajını çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Görebilme imkanına sahip oluyorsunuz. Elbette nadir bulunan daire ve dublekslerden bir tanesi bu. Denize bu kadar yakın olup denizi bu kadar net görebilme imkanına sahip oluyorsunuz. Burası da kullanabileceğiniz güzel bir teras alanı. Şöyle güzel geniş bir terası mevcut. Evet, böyle şöyle denizde çok güzel bir şekilde size göstermiş olalım.
Evet. Bu güzel iki dairemize sahip olmak isteyen izleyicilerimiz, müşterilerimiz açıklamalar kısmından bize ulaşabilirler. Oradan elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağız. Bir videonun da daha sonuna geldik. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Oradan sizinle paylaşacağız elbette, bilgi vereceğiz. Paylaşmış olduğumuz villalara da sayfamızdan oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Saygılarımla görüşmek üzere.